Bak abla, amcam onları da sana aldı. Onları düşünüyorsun değil mi? Anamla babamı. Ben onları çok özledim abla.
Ben de özledim. Bak Ömer, beni iyi dinle. Sağ olsun amcam.
Beni oğlu gibi seviyor.
Remziye yenge de bize kapılarını açtılar, sahip çıktılar.
Hatta okullar açılınca kaydını yaptırırız dedi bana.
Bizim için çok şey yaptılar. Biz de daha fazla onları kendi kederimizle üzmeyelim.
Ne yani? Anamla babamı unutacak mıyız?
O nasıl laf Ömer? Hiç olur mu öyle şey? Biz yaşadığımız sürece onlar da bizimle beraber yaşayacaklar. Kalbimizde olacaklar. Ama daha fazla onları kendi yasımızla üzmeyelim. Bu yeni hayatımıza tutunalım, sahip çıkalım. Onlara daha fazla yük olmayalım.